Vedat'ım.
Aa. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Kızlar nerede?
Kızlar. Vallahi oturuyorlardı aslında. İşte sonra Ayda geldi. Yel gibi.
Yel gibi.
Vallahi öyle. Yel gibi. Aslında biz tam Merve'yi biraz iyileştiriyoruz derken şimdi de galiba Ayda'nın sinirleri bozulmuş. Öyle Merve'yi de alıp gittiler.
Ama benim Ayda ile konuşmam lazımdı.
Vallahi İbo'cum bence sen o konuşmayı bu gece unut. Kadınların gündemi biraz başka.
Gündem zaten hiç bize gelmiyor abi. Gerçi şu ara gelse mi bilemedim ama. Of ya. Ya ben biliyordum başıma geleceği de işte. Laf dinlemiyor ki. Bu kız niye böyle ya?
Haydi o zaman gidiyoruz.
Nereye?
Hadi kalk kalk. Gidince görürsün.
En iyi arkadaşım dediği kız arkadaşıymış. Ya adam eski sevgilisini bana kankası olarak yutturacaktı ya.
Aydacığım, acaba bir oturup sakin sakin mi anlatsan?
Sakinleşemem. Selin'cim sakinleşemem. Ben çıldırıyorum. Merveciğim senin de gündeminden çalıyorum kusura bakma ama yani o Müge'yi düşündükçe ben...
Yok arkadaşım önemli değil yani bir çözelim de şunu. Keşke sırada kalsaydık ya. Bu da iki tane çiçek dikerdi rahatlardı belki.
Bir iki çiçek. Bir iki çiçek yetmez bana. Benim bütün bir ormanı dikmem lazım.
Oo, kız bir de dedikodu yok diyordum. Bizim olduğumuz yerde sular durulur mu hiç?
Ya arkadaşının kardeşiyle çıkmak nedir peki? Bir de çok matah bir şeymiş gibi anlatıyor bana hanımefendi.
Ama Aydacığım iyi de o zaman onların ikisi de üniversitede okuyorlardı yani.
Ha. Ha?
Yani aralarında 2-3 yaş vardır.
2-3 yaş falan anlamam ben Selin'cim. Ben soruyorum. Ben İbo'ya soruyorum. Niye arkadaşlarına tanışmıyoruz diye. Bana diyor ki bir de böyle havalı havalı cevap veriyor. Yok işte aramıza kimse girmesinmişmiş. Yok önce birbirimizi tanıyalımmışmış. Al sana tanışma. <laughs>
Aa.
Ay Ayda. Çok özür dilerim. Çok sinirlerim bozuldu da birden oldu. <laughs>
Delirdi iyice bu.
Aa Merve.
İyi misin? Kız kesme şeker falan yok mu başında kıtlatalım bir?
Merve Azmiye kalk bir su ver be. Aa.
Aa kız bunu kıtlat iyi gelir. Ay meyve şekeri var içinde fraktoz.
Bırak olsun.
Ya tamam, Müge de abarttı biraz ama kızın dilinin kemiği yok. Ben ne yapayım? Ya gitmeden arayacak halim yoktu herhalde onu anlatma bunu anlatma diye. Ya ayrıca niye saklayayım? Ha? Neden saklayayım? Kaç sene geçmiş üstünden. Kız kaç yıllık arkadaşım. Hatta en yakın arkadaşım.
Kardeşim şimdi sen ablanın sınıf arkadaşından kendine sevgili mi yaptın harbiden?
Abi bir dur sen de ya. Abi konu o değil ama ya.
Ya oğlum ben hayatımda sizin gibi bir insan topluluğu tanımadım ya. Hadi bu deliydi. Kafasına eser Japonya'ya gider. Kafasına eser geri döner. Şirkete aşk yasağı falan koyar. Ben de sanıyorum ki herkes bunun deliliğinden mağdur. Benim arkadaşım bayağı normal kaldı ya sizin yanınızda.
Heh. Çok sağ ol İbo'cum. Vallahi iyi ki varsın. Bak senin sayende ben aklandım.
Ya tamam abi gülün, eğlenin. De bana da bir yardım edin ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Yani bence en iyisini en doğrusunu yapmışsın. Bu tür şeyleri saklamak iyi değildir.
Tabii canım. Bayağı en doğrusunu yapmış. Çok doğru yapmış. O kadar doğru yapmış ki bak ne güzel çakılmış. Oğlum öyle bodoslama dürüstlük her zaman da çok iyi bir şey değil. Kırıp döker.
Yani bu yalan söylemek olmuyor mu şimdi?
Demir'im, bak insanların da ilişkilerin de bir istiyap haddi var. Kaldırabileceğinden emin olana kadar fazla yük bindirmeyeceksin. E ne olmuş bak, 2 günlük kız arkadaşına verirsen bu yükü çöker tabii kız.
Aynı ortamlara girdikten sonra İbo'nun en iyi arkadaşının eski sevgilisi olduğunu sonra öğrense daha mı az sorun çıkacaktı yani?
Ya kardeşim sizin hiç mi gri'niz yok ya? Ha? Oğlum her şey mi siyah beyaz sizin dünyanızda? Bak uzlaşma, işte kriz idare etme, ilişki yönetme bunlar sadece kadınların görevi değil. Biraz çabalayın ya. Ya tamam neyse ne. Enseyi de karartmayın. Bir şekilde düzlüğe çıkılır.
Geliyorum birazdan. Ne yapıyorsun bakalım kaçak?
Ay Demir, çok garip şeyler oluyor. Biz Merve'ye destek olmak için geldik, Ayda çıldırdı.
Biliyorum. Biz de burada İbo'yu toparlamaya çalışıyoruz Vedat'la. Fena da almış çocuk.
Ay ne oluyor ya? Şaka herhalde.
Ya bir abilik yap deyip duruyordun. Bak başıma kaldı.
Sen o İbo'nun bir güzel kulağını çek. Ayda ile eski sevgilisini aynı ortama sokmuş. Çok üzmüş benim arkadaşım ya.
Niye üzülmüş ki? Yani sonuçta eski sevgilisiymiş. Yani bitmiş gitmiş. Kapanmış mesele.
Aa, Demir. Armatür mü bu? Böyle aç kapa aç kapa aç kapa. İbo değilse hiç düşünmemiş mi? Şimdi ben sevgilimle o kadını aynı masaya oturtuyorum. Acaba benim sevgilim ne hisseder diye.
Ne hissetmiş?
Şimdi şöyle anlatayım. Sevgilin karşındaki kadına sarılmış. Saçlarını okşamış. Onu daha önce öpmüş. Kim bilir kulağına neler fısıldamış. Yani düşün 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 kafayı yersin.
Sen bilmek istemez miydin? Selin.
Yani her şeyi bilmek isterdim.
Anladım.
Ama aynı ortamda bulunmak istemem. Yani çok garip olur. Niye böyle bir gerilim olsun ki? Yani tamam insan belki zamanla alışır ama... Ay Demir bilmiyorum ya. İnsanın başına gelmeden de böyle ahkam kesmek doğru değil bence. Ay aman neyse. Ben seni çok tuttum. Bekliyorlardır şimdi. Bak İbo'ya güzelce akıl verin. Böyle takkesini önüne koysun bir düşünsün.
Olur. Tamam.
Demir, sen bu gece benimle konuşmak istiyordun ama ben kaçta gelirim bilmiyorum.
Aa, sorun değil. Sonra konuşuruz.
Özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Hatta hemen şuradan kaçasım var ama.
Ay yok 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 yok. Yok. İbo'nun sana ihtiyacı var. Siz Vedat'la İbo'yu toparlayın. Ben de buradaki kızları sakinleştiririm.
Olur. Evimizde görüşürüz.
<laughs> Evimizde görüşürüz. Bizim... Alo sevgilim.
Selin, Serada mısın?
Evet buradayız. Ama durumları iyi merak etme. Sen ne yapıyorsun?
Ben de biraz önce geldim eve. Hazır sen yokken şu evin bir keyfini çıkarayım, biraz kafa dinleyeyim diyorum.
Aa, aşk olsun. Ben senin kafanı mı şişiriyorum? Bak yazdım bunu kenara.
Ya nereye istersen, nasıl istersen yaz. Sonra da gel kafamı şişir. Benden sana izin.
Aa, iyi misin sen ya? Her lafıma pozitif cevap veriyorsun. Ben huysuz Demir Erendil'i şimdiden özledim galiba.
Ya bütün demirler senin. Hepsi senin. Hepsi sana feda olsun. İstediğini özle. Ne zaman gelirsin eve?
Bilmiyorum ya. Biz daha buradayız.
İyi güzel. Sen keyfine bak.
İşin bitince bana haber verirsin. Ben gelip alırım seni.
Demir, biz Merve'yi Ayda'ya götüreceğiz. Belki ben de bu gece Ayda'da kalırım.
Yok olmaz. Yok öyle. Geç olsun. Gerekirse gece yarısı olsun. Sen yine de ara. Hatta sen onları uyut, bekle, sonra ara. Ben gelip seni alırım yine.
Nasıl yani?
Yahu eve gel, eve, eve. Bir sürü bekleyenim var evde. Sakız var, çiçi var, Mösyö Tospa var. Hatta Karamuk bile bu akşam için rezervasyon yaptırdı biliyor musun? Bekletme sakın. Ha bir de şey var. Listenin sonundaki. Ha Demir Erendil. O çok mühim değil ama sen yine de diğerleri için gel. Olur mu?
Ya Demir.
Bak sen keyfine. Ben belki uğrarım seraya sonra.
İyi tamam gel. Görüşürüz.
Görüşelim.
Hay Demir. Vallahi akıl bırakmadın. Şimdi Demir Erendil beni seviyor diye bağıracağım. Merve'ye ayıp olacak.
Tamam tamam. Kapatıyorum. Selam söyle Vedat'ıma.
Tamam söylerim.
Serseri. Güzel.
O zaman karar verildi mi? Verildi. Erkeklerin bizim hayatımızı etkilemesine izin verecek miyiz?
Hayır. Kesinlikle.
Asla.
Güzel. Aferin kızlarım.
Biz onlar olmadan da gayet kendine yetebilen, başarılı ve hayattan keyif almayı bilen insanlarız.
Onlar olmazsa hayatımız kararırmış gibi davranmak falan yok.
Bundan sonra aramıza biraz mesafe koyalım. Öyle her dakika yanlarında durmayalım. Birazcık özlesinler bakalım bizi.
Evet, mesafe şart. Yoksa etraflarında pervane olduğumuzu zannediyorlar.
İşte böyle. Hadi bakayım elleri göreyim. Sözümüz söz mü? <laughs> Aferin size kızlarım.
İşim bitti mi?
Hemen gelip alabilirim seni.
Gel Demir. Ama saat kaç olursa olsun ara dedin.
Evet dedim.
Şu an başım büyük belada biliyor musun?
Ne oldu?
Görüşmemem gereken biriyle görüştüm.
Kimle?
Seninle tabii ki.
Anlamadım.
İşte güya aramıza mesafe koyma kararı almıştım ama dayanamadım.
O ne demekmiş öyle?
Kızlarla karar aldık bugün. Sevdiğimiz adamlarla aramıza mesafe koyalım diye söz verdik. Ama işte bu kadar oldu.
Ha sen aramıza biraz daha mesafe koyacaktın yani, öyle mi? Yalnız Selin'cim, sen aramıza biraz daha mesafe koyarsan eğer, okyanus ötesi iki ülkenin diplomatik ilişkisine dönecek aramızdaki ilişki.
O ne demek?
Bir şey demek değil. Gel. Bir şey demek değil şaşkın. Hadi gel. Dur. Neler yapacağız kızlarla anlat bakalım. Neymiş bu
Oh be. <laughs> Vallahi insanın evi gibisi yok. Demir. Bunları ne zaman yaptın ya? İnanamıyorum. Çok güzel olmuş. Sen bunu sevdin mi gerçekten? Ay ben bunu çok seviyorum. Bunu da sevdin mi?
Hepsini sevdim. Sen yerlerini beğendin mi peki? Değiştirebiliriz istersen.
Hayır hayır değiştirmeyelim. Çok güzel olmuş. Ya Demir çok güzel bunlar.
Yalnız benim en çok sevdiğim fotoğraf burada değil.
Nerede?
Odanda.
Koş, koş.
Selin dur. Selin.
Nerede? Ha?
Selin yavaş dur.
Ya nereye astın?
Düşüneceğiz.
Nerede? Nereye astın? Ya.
Burada.
Ya. Ama bu fotoğraf nerede? Ah Sera. Vedat çekmiş.
Evet, Vedat çekmiş. Bu fotoğrafı neden başucuna koydum biliyor musun?
Bilmiyorum ama çok sevdim.
Sen bazen kabus görüyorsun ya. Uyandığında ilk bizi gör. Ne kadar mutlu olduğumuzu, seni ne kadar çok sevdiğimi hatırla diye. İyi geceler.
İyi geceler.
Şirkette nazar var nazar, ben size söyleyeyim. Vallahi Demir Bey'in kızmayacağını bilsem kurşuncu getirip döktüreceğim ha.
Ay Azmiye bir kurşun döktürmemiz eksikti çünkü.
Ay aman sen de. Demir Bey'le sen birbirinize girdiniz anca toparladık. İbo'yla Ayda desen kendilerini şaşırdı. Merve ile Bora'nın durumu zaten ortada. Ferruh Bey de boşandı. Vallahi da nazar, billahi da nazar.
Ferruh Bey de boşandı derken yani demek istiyorsun ki Merve ile Bora da.
Ay Merve ya yok artık. Ya kim bilir ne sorunları vardı canım Ferruh Beylerin.
Evet, her sorunu olan da boşanmıyor ki.
Öf yeter Merve. Sen de her şeyi tersinden anlıyorsun canım. Ay Vedat Bey bunu Serhat'ı sakinleştirip uyutmaya nasıl başardı? Hiç anlamadım vallahi.
Ay ay tamam. Tamam ya ben bir dondurma söyleyeceğim. Bizim kan şekerimiz bir yerine gelsin.
Bana lavantalı söyler misin?
Ay söylerim.
Bora da hep lavantalı söylerdi çünkü.
Ama Merve. İçim şişti.
Ay vallahi bana da bunun altı geliyor artık.
Tamam. Lavantalı söyle.
Ne yersin? Çikolatalı hayatım.
Lavanta.
Hadi söyle artık ya.
Aa tamam.
Şunların güzelliğine bak ya. He? İnsan hayret ediyor nasıl birbirine aşık bir çift bunlar diye. Ama birbirlerini yiyorlar işte. Bir biri ağlar, bir öbürü ağlar.
<laughs> Yazık ya. Ha?
Sen kimden bahsediyorsun öyle? Ver bakayım şunu.
Bir arkadaş.
E sen ne ara çektin bunu ya?
Ver şunu ver. Bir ara çektim işte. Bak. Bak şunun gevrek gevrek gülüşüne bak. İbo, bak sakın bunun gibi olma. Sen benim gibi de olma. Ferhat gibi olma. Kerem gibi de olma. Romeo gibi de olma.
Kim gibi olayım abi? Ha?
İnsan gibi ol be oğlum. İnsan gibi sevin ya. Vallahi bak hayat kısa, boş yapmayın. Bak genç. Bu zamanlarınızın kıymetini bilin. Sevgililerinizin kıymetini bilin. Zamanla bir şeyler kaybolup gidiyor, sonra yerine de gelmiyor. İnsanlar kavga bile etmez oluyor bir yerden sonra. Biz mesela. Ya biz Ayfer'le birbirimizi dinlemiyorduk bile ya. Eve gitmek gelmiyordu benim için. Ha o vaziyette bile 2 sene sürdürdük evliliğimizi. Niye?
Niye?
Niye ona benim de bir cevabım yok. Yani işte insan düzelir sanıyor. Ama hiçbir şeyin de düzeldiği yok ha. Kırılan hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Sürekli su sızdırıyor bir yerde.
Pardon. Bize 3 tane sade kahve. Yalnız duble olsun. Olur mu? Tamam. Bu kadar. Tamam yeter. Sizin muhabbetiniz bu saatten sonra çekilmez. Kahvelerimizi içelim. Tatlı tatlı olaysız dağılalım. Tamam. Ben şimdi tuvalete gidiyorum. Geldiğimde kalkarız.
Yalnız benim bacaklarım yok.
<laughs> Ben komple yokum abi.
Neyse Demir'im sağlam. O içmedi. Bu gece servis şoförümüz Demir Erendil.
Ne konuştunuz birader vır vır vır? Ne bitmez karı kız muhabbetiniz varmış.
Ne diyorsun sen birader?
Tamam oğlum sakin. Otur oğlum tamam sakin. Bu. Kardeşim siz de yavaş biraz. Tadımız kaçmasın.
Bütün gece karının seni nasıl dehlediğini dinledik Kardo. Az yavaş dedik mi?
Gel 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 buraya gel. Gönder bana gönder. Vur. Göndersene hadi. Gel buraya. Gel sen gel. Gel sen.
Gel lan buraya.
Ne yapacak?
Seni bir yakalarsam var.
Konuşsana. Ya az önceki gibi konuşsana lan sen.
Ne konuştun?
Ne konuştunuz ha?
Lan.
Arkadaşlar! Gönder İbo. Ya Vedat, ne dedim ben sana? Ha? Olaysız dağılalım demedim mi? Hale bak. Arkadaşlar siz de bir bitmediniz ama. Gece gece. Bakar mısınız? Yarın bu numarayı arayın. Ben bir ekip gönderip bütün hasarınızı karşılayacağım. Kusura bakmayın lütfen. İyi geceler.
Demir, sana kahve yaptım.
Selin.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu? Senden önce uyanabildim diye şaşırdın mı?
O da şaşırtıcı tabii ama... Sen az önce kulağıma sana kahve yaptım diye fısıldadın mı?
Evet.
Nasıl o kadar çabuk kayboldun peki?
Demirciğim yani. Benim özel güçlerim var, bilmiyor musun?
<laughs> Yok onu biliyorum da. Hayır gerçekten soruyorum yani. Benden kaçmak için artık Muharrem Usta'dan ders almaya mı başladın?
Yani geldim kahveyi vermek için. Biraz uyanmanı bekledim. Sonra kıyamadım. Kahveyi başının ucuna koyup yavaşça çıktım odadan. Yani sana hemen uyanmışsın gibi gelmiş olabilir.
Peki. Gel otur. Gel gel.
Allah Allah ya. Ben senden kaçıyor muyum?
Gel canım gel. Gel. Gel kahvaltımızı edelim. Bak ne güzel domatesleri doğramışsın. Onlardan şöyle bir tane... Beni de kendine benzettin iyice.
Ne oldu?
Ya dün akşam konuşamadık. Ayda'ydı, İbo'ydu, Merve'ydi, kaynadı. Bu akşam oturup şu konuyu konuşalım mı ne olur?
Yalnız ben bu konuşmayla ilgili ne hissedeceğimi bilemiyorum.
Ne demek o?
Ya işte sen çok büyüttün. Sen büyütünce ben de kafamda büyüttüm. İşte şu gün bugün diye program yapmasaydın her şey daha kolay olacaktı.
Selin bir sakin olur musun? Her şey yolunda. Aramızda hiçbir sorun yok.
Evet yok ama...
Niye biliyor musun? Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz. Ve başka hiçbir şeyin bir önemi yok. Şairin de dediği gibi. Yalnız aşkı vardır aşık olanın. Başka şeyler teferruat.
Ay şu an çok güzel aşık oldum.
Ya, şu an mı yani? Ya pardon da aylardır seninle uzlaşabilmek için bıçak sırtında yürüyorum ben. Ya bir Cemal Süreyya dizesine mi tav oldun?
E ama bu Cemal Süreyya. Alınma alınma. Sen de güzel şeyler söylüyorsun bazen.
Bazen mi? Vay be. Bakıyorum da yine formunuzdasınız Selin Hanım.
<laughs> Gel bir kere öpeyim.
Dur şimdi. Hayır, hayır Selin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.